Evet, başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benzinli motorlu testerelerin zincirlerini nasıl biliriz? Bunları göstereceğim. Bu Eko'nun dünyanın en hafif testeresi. Bunun tanıtım linkini sayfanın üst kısmına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz.
İlk önce bu iş teorik kısmından bahsedeceğim. Zincir gördüğünüz gibi bu şekilde linkler ve emniyet zincirleriyle birbirine bağlı. E'yi görüldüğü şekilde görüldüğü üzere ağza sadece keskin kısımlarını keskinlemek için tutmanız gerekiyor. Yukarıdan baktığınızda bu E'ye 30 derecelik açıyla ve yatayda da palaya dik olarak konumlandırmanız gerekiyor. Üst kısmının kalan kısmını da düz bir E ile alabilirsiniz. Bu şekilde de en son üst kısmı aldığınızdaki aradaki güvenlik elemanıyla olan limit burada görünmek.
Şimdi testerenin zincirini bıçağıma getiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi motorlu testerenin zinciri nasıl bilenir onu göstereceğim. Zinciri ters taktım. Ters takılmış. Yani sadece bilemek için taktım. Palayı da ters takmışım. Fakat sıkıntı yok. Yani kesim yapmayacağım. Sadece bilemeyi göstereceğim. Bu sebepten dolayı önemli değil. Şimdi zincirin nasıl bileneceğini göstereceğim. Şu kanallar bu işlem için 5.32 olan şöyle bir E almış yapmanız lazım. Edinmeniz lazım. Bu Swiss, Made in Swiss, İsviçre malı güzel bir E. Sapını ben yaptım. Bunlar da genelde motorların yanında verilen ucuz yollu E'ler. Şimdi şu kısımlar gördüğünüz gibi dişler dışa bakacak. Bu şekilde tutup böyle şu şekilde eğleyeceksiniz. Eğledikten sonra bunun üst kısmında eğer düzlükten sapma varsa şu kısımları da bu şekilde düzletebilirsiniz. Çünkü bu dişler bu şekilde kesiyor. Dediğim gibi bunu ters taktım, yani çok önemsemediğim için. Şu kısımları da şu şekilde dışa doğru şöyle bileceksiniz. Genelde şuraya bir işaret koyarsanız eğer, bir kalemle renk koyarsanız bir tur attığınızda hangi dişte kaldığınızı, hangi dişi bilelediğinizi görürsünüz ya da dişlerin ne kadar parlaklaştığını fark edersiniz. Genelde iki tur atmanızı tavsiye ederim. İlk önce bir yüzünü yaparsınız bu şekilde. Sadece geriye çekeceksiniz. Çekerken eğerleyeceksiniz. Daha sonra da diğer yüzü bu şekilde eğleyebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi metal parçaları dökülüyor. Bakın mesela şu uç bir yere çarpmış belli. Düzelttim. Ve dışa doğru 30 derecelik açıyla biledim. Şu kısımda metal talaşları çıktı. Evet, bu dişe tekrar geri geldik. Şimdi bu şekilde bir eleyledik, bileyledik. Şimdi bu şekilde bileyeceğim. Bunu da aynı şekilde ittirirken yapıyorum. Bunu da aynı. Şurada bir ufak bir iz var. Açım 30 derece. Şu şekilde tuttuğumda açım 30 derece olacak. Tabii ben zinciri çektiğim için siz diğer oryantasyona göre bileylemeniz gerekiyor.
Evet, gördüğünüz gibi bütün dişleri bileyledik. Gayet şöyle, yani bu ileri doğru dönecek. Ters şu şekilde bu oryantasyona göre böyle düşünün. Şöyle elinizle yokladığınızda zaten belli oluyor. Bu şekilde sorunsuz şekilde zincirinizi bileleyebilirsiniz. Zinciri bileylemek için yüksek fiyatlı aletlerden satın almanıza gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Göstereceğiz şimdi.
Şu dişleri arasına böyle sokuyoruz.
Ha, dişleri parlatıyoruz yani.
Evet. Belli bir açıyla.
Şuradan talaş dökülüyor zaten, demir talaşı görünüyor.
Bunu bilelemedim mi? Hem bıçak ısınıyor kesmediği için. Hem benzinden hem zamandan.
Hem seni yoruyor.
Hem bizi yoruyor.
Bir de öteki yönü kes bileyleniyor değil mi bunun?
He, orayı biledim.
Ha, bir yönünü bileyledim. Onu da öteki türlü şu şekilde.
Hı.
Çapraz yani.
Önemli olan şu üstü değmesi. Bunu kesen yeri şurası bak. Şu nokta hemen. Şu en üstü bak.
Anladım.
Aşağının parlaması önemli değil.
Anladım. Aşağıyı parlatınca zaten ucu jilet gibi oluyor değil mi?
Evet.
Orası şey kavisli, üstü düz olduğu için. Şu tarafa.